Niye? Ama taktığım ittiği baktık, takamadık, gördün mü?
Sen şey yaparsan dedem Kapat de yazmaz.
Hasileye bak.
Bir de onunla uğraşmıyor.
Ya. Takıldı. Yaşlıları mı çekiyorsunuz? Gençlere yok he mi? Gençlere yok mu? O daha bizden de büyük. Ya. Ya. Mesleğe sene 58'de başladım. Şimdi bu sene 62 oldu canım. 62 sene oldu.
Neden bu mesleği seçtin?
Ben çocukken elime makası koymuşlar, makası sarmışım. Annem demiş ki, bu terzi olur demiş. Hakikaten de geldik, terziliği seçtim. Köyden geldim, Köseli köyünden. Geldim buraya, terziye girdim, çırak. 5-6 sene çıraklık yaptık. Ondan sonra kalfa olduk. Kalfadan sonra da dükkan açtım. Halen çalışıyorum 62 senedir.
İşler nasıl? Memnun muyuz?
İşler de eskiden iyiydi ama şimdi iş kalmadı, şimdi iş yok.
Neden?
Konfeksiyon çıktı. Konfeksiyondan oluyorsam gençler zaten dikmiyor, normal adamlar. Normal 50-60 yaşındaki adamlar dikiniyor. Gençler hep kot giyiyor. Yaşımda sorarsan 1946 doğumluyum. 46.
Ya bu meslekten başka meslek hiç yaptın mı sadece?
Yapmadım şimdi. Aynı meslekte dükkan açtım. 43 sene oldu dükkan açalı. Halen çalışıyorum.
Kaç metrekare dükkan?
Buna 12-13 metre mi? 13 mü 14 mü öyle?
14 metrekare bir dükkan.
He, ufak dükkan. Vardı ama şimdi yok.
Çırak mırak yok da.
Yapmak mı istemiyorlar? Nasıl oluyor?
Çırak, şey, terziye girmiyorlar meslekte öyle. Bizim meslekte şey olmaz. Hep şey dişiyor, hazır şey paça yapıyorlar hep şey yani şey oldu tamirci. Terziler bütün 50 tane 60 tane tamir yapan var. 8 tane mi 10 tane mi elbise diken var Sivas'ta. Yani 10 tane zor çıkar yani.
Bu işi yaparken.
He?
İşi yaparken hiç zorlanıyor musun?
Ya gözlerim şey oluyor da zorlamıyorum daha artık ama. Ama az kaldı bırakacağım. Ha, belki de bir seneye kadar bırakırım. Evet, ha. Şu şekil şey cızıyor ya mesela işte. Ha, şu şekil cızıyor misal. Pantol cızıyor mesela belki cızıyor. Evet, ah. Boyu mesela tahmin mesela. Ha. Ha şöyle de bak. Kabala pantol. Ha, sonra pantol. Tamam mı? Yani bak, bunu ben kabala çizdim ha.